Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda grup Check Out yapacağız. Rezervasyon listesinden konaklayan butonuna basıyoruz. Sol tarafta grup rezervasyon yandaki üç noktaya bastıktan sonra ilgili rezervasyon, grup rezervasyonu bulup tamam diyoruz. Ve ara butonuna bastıktan sonra sadece o gruba ait rezervasyonları göreceğiz. Daha sonra teker teker rezervasyonları açıp folyodan Check Out işlemlerini yapabiliriz. Daha sonra A K B S kimlik bildirim sistemine de göndereceğiz işlemler butonundan. Bu şekilde diğer tüm e, misafirlerin folyolarını açıp önce Check Out işlemi, daha sonra işlemler butonuna A K B S çıkış işlemi yapıyoruz. Kimlik bildirim sistemini otomatik gönderiyor da. Ben video uzamasın diye aradaki tüm rezervasyonların işlemlerini yaptım. Son Check Out ve kimlik bildirim sistemine gönderiyorum. Daha sonra ara butonuna basıyorum ve o gruba ait bütün çıkış işlemlerinin yapıldığını görüyorum.